Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Diyarbakır'da avukat Yasin İçli, borç alacak nedeniyle anlaşmazlık yaşayan ve uzlaşmaya giden taraflardan iki kişinin silahlı saldırısına uğradı. Kendisi ayaklarından yaralandı ve 5 el ateş edildi. Geldiğimiz durum bu. Bu karşı taraf bu silahları nereden buldu? Bireysel silahlanma hangi noktaya geliyor? Hiçbirimizin can güvenliği yok, biliyor musunuz? Ve bunlar yakın bir tarihte daha yakalanmadılar. Yakalandıkları zaman maksimum 2-3 yıl yatacaklar, 5 yıl yatacaklar ve çıkacaklar topluma. Ve bunlar topluma çıktığı zaman aynısını yine yapacak. Bununla ilgili bir an önce İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'nın acilen önlem alması gerekiyor. Çünkü bu ülkede maalesef gün geçtikçe can güvenliğimiz azalıyor. Ya düşünsenize ya, birini öldürüyorsunuz, 5 yıl sonra dışarıya çıkıyorsunuz. Bir kadını öldürüyorsunuz, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra dışarı çıkıyorsunuz. Bir avukatı aslında tasarlayarak öldürmeye gidiyorsunuz, yaralıyorsunuz, 3-5 yıl sonra tekrardan dışarıda kalacaksınız. Bununla ilgili bir an önce bir çözüm bulunması gerekiyor. Teşekkür ederim. Avukat arkadaşa da geçmiş olsun dileklerimizi buradan söylüyoruz.